Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle New York'un meşhur kurabiyesi, bol çikolatalı levain kurabiye tarifini paylaşacağım. İster çay saatlerine, isterseniz çayın kahvenin yanına hazırlayabileceğiniz çok kolay ve pratik bu güzel kurabiye tarifini denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Kurabiye hamuru için öncelikle 100 gram tereyağını karıştırma kasesine aktaralım. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker, yarım su bardağından bir parmak eksik esmer şekeri ilave edelim ve özleşene kadar tüm malzemeleri çırpalım. Tereyağını şekerle güzel bir şekilde özleştirebilmek için ilk önce elimle, parmak uçlarımla hafif yoğuruyorum. Daha sonra mikser ile çırpıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı yorum veya görüş belirten bir yorum yazabilir. Videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca abone ol tuşuna basarak da kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Şeker ve tereyağı güzel bir şekilde özleştikten sonra üzerine bir yumurta ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Daha sonra üzerine bir dolu tatlı kaşığı mısır nişastası, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilya ekleyelim. Özleşene kadar çırpalım. Tüm tariflerimizde olduğu gibi unu her zaman eleyerek ve kontrollü bir şekilde kullanıyoruz. Un miktarı, yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi gibi nedenlerden dolayı farklılık gösterebilir. Bu sebeple unu her zaman kontrollü eklemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 1,5 su bardağından biraz fazla un kullandım. Kurabiye hamuru koyu, katı kıvamda bir hamur olmayacak, cıvık, yumuşak bir kıvamda bir hamur olacak. Görmüş olduğunuz gibi tam bu kıvamda, sürülebilir bir kıvamda olacak. Çünkü dinlendireceğiz ve dinlendirdiğimiz zaman kendine gelecek. O yüzden fazla un ekleyerek hamuru koyutmuyoruz, katılaştırmıyoruz. Üzerine iri parçalar halinde doğradığımız ceviz içini ekleyelim ve özleştirelim. Aynı şekilde iri parçalar halinde doğranmış sütlü çikolatayı da hamura ekliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken çikolata donmuş olsun, soğuk olsun, oda sıcaklığında olmasın. Çünkü hamurla özleşeceği zaman çok fazla çikolatanın içerisinde eriyip hamurun rengini değiştirmesini istemiyorum. Bu konuya dikkat edelim. Çikolatayı hamurun içerisinde fazla yoğurmayalım.
Üzerine bir tutam tuz ekliyorum. Tuzu un ile birlikte ekleyebilirsiniz. Ben unuttuğum için bu aşamada ekledim. Siz de un ile eklemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde özleştirdikten sonra kurabiye hamurunu toparlanması için 5 dakika kadar derin dondurucuda dinlendirelim. Kurabiye hamurumuz hazır. Görmüş olduğunuz gibi elimizde kolaylıkla şekil verilebilecek bir kıvama geldi. Kurabiye hamurunu 5 eşit parçaya bölelim. Bu şekilde avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Levain kurabiyesi orijinalinde bu şekilde büyük porsiyonlar halinde hazırlanıyor. Ben de orijinaline uygun olması için bu şekilde hazırladım. Sizler dilerseniz küçük boyutlarda da hazırlayabilirsiniz ama pişirme süreleri farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü olun. Kurabiyeler pişerken yayılacağı için kurabiyeleri tepsiye aralıklı bir şekilde dizelim. Birbirine yakın dizmeyelim. Ve önceden ısıtılmış 170 derece fırında kurabiyeleri pişirelim. Ben yaklaşık 13-15 dakika arasında tuttum. Sizler de kontrollü bir şekilde bu süreyi ayarlayabilirsiniz. Levain kurabiyelerimiz servise hazır. Fırından ilk çıktıkları zaman üzerleri biraz yumuşak oluyor ama dinlendikçe içini çekecektir ve kıvam alacaktır. Sertleşmesi için fazla pişirmeyelim. Çayın kahvenin yanına favoriniz olacak muhteşem bir kurabiye. Bol çikolatalı bu nefis levain kurabiye tarifini denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.